Lütfen abi bana bir iki lira verin daha ne olursun lütfen. Lütfen bana iki lira verin. Bir lira verin ne olur ki. Bir elmas verin bana lütfen. Olamaz olamaz. Fakir kaldım olamaz. Kimse bana bir lira veren yok mu? Hı? O ne la? Lütfen bana bir elmas verin. Sana bir elmas mı verelim la? Evet abi bana bir elmas verin. Ana bir elmas verin diyor da burada dileniyor musun la? Vermiyorum ya, yürü, yürü git ya. Aa, ne yapıyorsun köylü ya? Yürü git, tamam verme, tamam verme, yürü git. Gideceğim ya. Allah Allah. Ya bir yürü gitsin ya. Bu ne ya arkadaş? O mal bana bir lira bile vermemiş. bir lira. O salak bile bana bir lira bile vermemiş. Lütfen bir elmas verin yazıyor. Baksana adam durduk yere beni dövdü. Ah gözüm. Arkadaşlar. Ee, abicim lütfen bana iki lira verir misin iki liran varsa? Ana yok sana iki lira la. O zaman geber pislik herif. Geber geber. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Ana a a. A dur a. A dur a. Geberteceğim seni, geber geber. Öldüreceğim seni. Seni ben öldüreceğim. Dur yapma, dur dur yapma, dur dur. Dur yapma. Seni öldüreceğim öldüreceğim. Öldüreceğim vallahi billahi öldüreceğim. Kaçma lan. Bana bir lira vermezsen öldürürüm seni. Dur dur sakın yapma, dur. Dur dur. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Öldüreceğim. Geber. Geber pislik herif. İşte bu. Geberttim gitti. Bana bir lira vermezse her kişiyi döverim. Evet arkadaşlar. Abi bir sadaka verin ya. Bir sadaka verin ya. Ha? Sen ne kimsin lan? Lütfen dur. Saldırma bana abi. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Bir elmas istiyorum. Ha, bir elmas mı istiyorsun? Elmas yok fakat altın var. Altın vereyim mi sana? Olur. Çok güzel olur. Allah'ıma şükür. Ama ilk önce seni bir döveyim de. Dövebilir miyim seni? Yok yok abi. Şaka yaptım, şaka şaka. Ne döveceğim? Al. Al. Ha. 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 Ne yapıyor bu? Bekle bekle bekle. Sana sürprizlerim var. Haydi bakalım. Bakalım aç şu şu kutuyu. <gasps> Uy, zengin oldum. Tamamdır. Seni seviyorum. Öptüm seni. Ee, ne yapıyorsun?
Öptü beni ya. Ya yürü git. Tamam. Tamam tamam, bundan sonra altın falan yok. Özür dilerim, özür dilerim. Alıyorum altınlarımı. Altınlarım benim, canlarım benim. Dur dur, alma altınlarımı. Zümrütlerimi de alma bari. Alacağım. Onları da alacağım. Yürü git. Ay, evet arkadaşlar. Abi bu ne ya? İki saattir benden şey istiyor ya. Acıktım bu arada bir de. Neyse yemeğimi yiyeyim de karnım guruldadı zaten. <laughs> Salak adam bana bir lira bile vermemiş. <laughs> Götürdü altınlarımı, zümrütlerimi. <laughs> Acıktım ben, acıktım. Abicim bir tane ekmek alabilir miyim? Alamazsın la. Ekmeğimi alamazsın. Babam dedi ki kimseye ekmek verme dedi. Nerede lan babam? Babanı öldüreceğim. Pişt, köylü bana bak. Sen bunun babası mısın? Ana höla. Ona ekmek mi verdin sen? Höla verdim, sana ne lan? Lan öldürürüm seni köylü. Bana bak. Bana da ekmek vereceksin, tamam mı? O çocuk gibi bana da ekmek vereceksin, tamam mı? Vermiyorum lan ekmek. Vermiyorsan öldüreceğim seni, öldüreceğim. Aa hayır, aa, ne yapıyorsun? Dur dur. Dur ne yapıyorsun, dur. Dur dur dur. Aa dur, aa dur. Aa bacağımı kırdım. Seni öldüreceğim, öldüreceğim köylü, öldüreceğim. Seni döveceğim, öldüreceğim köylü seni. Seni ben öldüreceğim. Öldüreceğim lan ben seni. Seni ben öldürürüm. Öldürürüm. Ana dur, tamam tamam dur dur. Ekmek vereceğim, dur dur. Aa. Geberdi gitti. Gebersin gitsin. Ha ha ha. İntikamımı alırım. Bana bir yemek bile vermemişler. Evet arkadaşlar. Aa buldum, inek keseyim bugün. Gel lan buraya inek, öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim inek. Ya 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 ya. İşte bu. Evet arkadaşlar. Evet. Oy. Oh. Ay karnım ağrıyor. Ben şöyle tuvaletimi yapayım da gideyim. Aa karnım. Aa. Karnıma bir şeyler oluyor. Aa. Aa. Evet. Bana bir tane para bile vermeyeni hepsini öldüreceğim. Bana bir para vermeyeni şu koyunu öldüreceğim. Geber bakın koyun. Sen de geber. Gebereceksin sen de at. Geber. Öldüreceğim seni. Aa! Geber bakalım. Ana ne yapıyorsun sen la?
Evet. Onu da işini bitirdim. Gel lan buraya köylü. Öldüreceğim seni. Seni de öldüreceğim. Tüm köyü de patlatacağım. Oyna ben ne yaptım sana la? Aa, aa, bacağımdan vuruldum. Aa. Seni öldüreceğim, öldüreceğim. Al sana. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işim bitti. İşinizi bitireceğim köylüler. Ya alamaz, hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Al lan sana. Evet arkadaşlar. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Al lan. Sen, tüm köylülere zarar vereceğim. Tüm köye, hatta tüm köye zarar vereceğim. Ha ha ha. At da geberecek. Olamaz, hayır. Lan dur. Ah, uçada, uçabiliyorum. Evet. Al. Sen de al bunu. Ha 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 ha. Köylü teslim ol bakalım. O ne, sen ne yapıyorsun lan? Katil mi çıktın lan, ne yaptın? Katil falan çıkmadım. Ama seni burada öldüreceğim. Al sana bakalım. İşte bu. Köylü geberdi. Evet arkadaşlar. Tüm köylülerin işini bitirmeye başardım. Evet arkadaşlar. Şu koyunu da öldürsem tamamdır. Hepsinin işini bitireceğim. Ya, aa, geber bakalım. Evet. Ha ha ha. Gel lan buraya. Tüm hayvanlara zarar vereceğim. Bitkilere de zarar vereceğim. Ha ha ha. Hatta şu köyü de patlatacağım. Bekle bir dakika. O milyoneri bulacağım. O milyoneri öldüreceğim. Ha ha ha. Bana o parayı vermeden önce düşünecekti. Ha ha ha. Aha. İşte milyoner burada. Milyoner. Çabuk o paraları bize verin. Çabuk. Vermezseniz iki saniye burada sizi öldürürüm. Abi ne parası? Abi bizde para yok ki. Nasıl yok oğlum? Nasıl yok? Nasıl yok? Çabuk paraları ver. Dur dur. Sakın, tamam tamam. Aa, yapma yapma. Yapacağım. İşte böyle yapacağım. Seni de öldüreceğim. Aileni de bulup öldüreceğim. Dur sakın yapma. Dur. Dur. Oo. Oo. Geberdi. İşte bu. Öldürdüm. Tüm köyü de sara- zarar vereceğim. Gel lan buraya koyuncuk. Ha ha ha. Koyunu da geberttim. Şöyle köyü patlatmaya çalışalım bakalım. Ha ha ha.
Bana hiçbir ekmek yoksa ve bir de para yoksa o zaman bu köyde yok. O zaman bu köyde yoktur. Bu köydeki herkesi öldüreceğim. Ne? Ne öldürmesi? Aa, ay vurdu. Aa, aa. Geberttim onu. Ha ha ha. İntikamımı alırım. Hem de böyle bal gibi alırım. Demek ki bana bir kuruş yoksa o zaman bu köyde artık yok. Evet arkadaşlar. Bu köy artık yok. Bu köyü patlatacağım. Haydi bismillah. Aa! Patlayın bakalım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Patlattık köyü. Haydi bakalım. Şimdi köye saldırı açacağım. Ana ne saldırısı la? Sana ne lan köylü? Dur dur. Şu köyü patlatayım. Ondan sonra patlarken sen de patlayacaksın. Ha ha ha. Bana bir kuruş bile yoksa o zaman bu köyde yoktur artık. Ha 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 ha. O çocuk bana o parayı vermeden önce düşünecekti. Ha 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 ha. Patlat bakalım. Ana ay. İşte bu. O köyü de vuracağım. Geber bakalım. Evet arkadaşlar. Evet. Bu köy de patlayacak. Bu köy yok olacak. Ha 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 ha. Diğer köyü zaten patlatmış oldum. Evet. Şu köyü patlattım. Artık bu kralı benim. Ha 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 ha. Evet. Şöyle hemen şöyle yapalım. Koş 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 hemen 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 hemen. Bitirelim şu işi artık. Evet. Ya! Şuraya da patlatacağım. Allah onlar gitmiş. Ha ha ha! Bu köyün kralı artık benim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sniper oyuncu kötü oldu ve dilenci olup hiç kimse sniper oyuncuya para vermemiş. Ve tüm köyü patlattı. Tüm köylüler evsiz kaldı. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Bay bay.